Şimdi e, tanıma geçiyoruz. Tanımın birinci unsuru, Kur'an şu kitab-ı kebir-i kainatın bir tercüme-i ezeliyesi ve ayat-ı tekviniyeyi okuyan mütenevvi dillerinin tercümanı ebedisidir. Çok dikkat çekici. Yani Kur'an'ı tarif etmeye başlarken niye böyle bir cümleyle başlarsınız? Çok da garip. Aslında bir sıralama yapmaya kalkışsaydık ben daha önceden herhalde bunu sonraları zikrederdim diye düşünüyorum. Ama değil. Demin söylemek istediğim aslında Kur'an'ın sönmez ve söndürülemez olduğunu ve icazını beyanın insanları ilzam edecek, çaresiz bırakacak yegane unsuru budur. O da nedir? Kur'an ve kainat bütünlüğünü görebilmektir. Onun için hiç kimse eğer bu kainatta yaşıyor ise, bu nizam ve intizamı müşahede ediyor ise kalkıp bu kainat ile Kur'an arasındaki ilişkiyi gördükten sonra Kur'an'ın Allah kelamı olmadığını söyleyemez. Böyle bir şey söz konusu değil. Aslında Batılıların yapmak istedikleri en önemli şeylerden bir tanesi bu olmuştur ki başarısız olmuşlardır. Kur'an-ı Kerim'de bilimsel gelişmelere aykırı ayetler tespit etmek. Maalesef bugüne kadar hiçbir ayetin bilimsel gelişmelere, e, keşiflere, icatlara ispat edildikten sonra aykırı olmadığı görülmüştür ve bunda bir yol alamamışlardır. Tefsirler başka bir şey. Yani tefsirlerdeki mesela dünyanın düz olduğuna dair getirilmiş olan bir ayet başka bir şey. Aya çıkılamayacağına dair bir ayetin olduğunu söylenilmesi başka bir şey. Ama bizatihi ayetin kendisinden hareket ile bir e, çelişkinin olduğu ortaya konulamamıştır. Konulamayışının sebebi aslında Kur'an ve kainat birlikteliğidir. Onun için Üstad bunu tanımının başına koymuştur. O da şu: Kur'an şu kitab-ı kebiri kainatın bir tercüme-i ezeliyesi. Şimdi çok fazla boğmayacağım aslında kelimeleri ama e, benim Risale-i Nur okurken çok tefsirci olmamdan da, yani tefsirle ilgilenmemden de kaynaklanan bir e, takıntım var. O da her bir kelimenin seçilmesiyle alakalı. E, Bir iki yerde sadece değineceğim. Asıl konudan çok fazla uzaklaşmayalım diye. Bir kere şu anda Kur'an'ı tanımlıyoruz. Kur'an'ı tanımlıyoruz. Şu kitab-ı kebiri kainatın bir tercüme-i ezeliyesi. O halde önümüzde iki tane dil var. Tercüme olabilmesi için iki dilin olması gerekiyor. Çünkü tercüme bir dilden başka bir dile yapılır. Evet, hakikaten öyledir. Kur'an kelam sıfatının yansımasıdır.
Kainat ise kudret sıfatının yansımasıdır. Biri diğerine, diğeri ötekine çevrilmiş olsa karşımızda bulacağımız şey aynı şeydir. Peki ikinci söylemek istediği, şimdi ben bunun delillerinden birkaç tanesini söyleyeceğim. İkinci söylemek istediği şey nedir üstadın? Bu ayat-ı tekviniyeyi okuyan, ayat-ı tekviniyeyi okuyan mütenevvi dillerinin tercüman-ı ebedisi. Ayat-ı tekviniyeyi okuyan ne? Ayat-ı tekviniyeyi okuyan ne? Kainat. Kainatta kevni ayetler var. Kevni ayetler var. Kainatın her tarafı ayetlerle dolu. Ve bunların her birinin farklı bir dili var. Mesela diyelim ki bir kuşlar aleminin kendine ait bir dili var. Bir e, gökyüzündeki yıldızlar aleminin kendine ait bir dili var. Bir dil ile konuşuyor. Bu dilleri bize anlamlı hale dönüştüren bir şey var. O da Kur'an-ı Kerim. Çok bariz bir şey söyleyeyim. Beni en fazla etkileyen ayetlerden bir tanesi. Ma yumsikuhunne illar rahman. Gökyüzündeki, gökyüzündeki kuşlar. Bu kuşları gökyüzünde tutan nedir? Nedir? Evet, gökyüzünde kuşlar, eğer derseniz ki gökyüzünde kuşları uçuyor tutan şey şu fiziki şeydir, bu fiziki şeydir ama can çıktıktan sonra orada durmuyor. Bütün fiziki şeyler olduğu halde. İşte anlıyoruz ki Risale-i Nur da zaten bunu yapmaya çalışıyor. Yani gökyüzünde mana-i ismi, mana-i harfi dediğimiz mesele de tamamen buraya dayanıyor. Küçük bir kelime farkından bahsedeyim. Birisi tercüme, biri tercüman. Neden? Çünkü dilden dile tercüme derken genel bir şeyden bahsettik, detaydan bahsetmedik. Kitap, Kur'an ve kainat. İki dil var, iki dil arasındaki mesele tercümedir. Ama diller söz konusu olduğunda neye ihtiyacımız var? O dilden o dile aktaran birisine ihtiyacımız var. O halde burada da üstad tercüman diye kullanmış. Ezeli ve ebedi kelimeleri var, oraya takılmıyorum. Devam ediyoruz. Peki bunun Kur'ani arka planı var mı? Evet var. Ve keiyyin min dabbetin min ve keiyyin min ayetin fis semavati vel ard yemurrun aleyha ve hum anha muridun. Ee, semavat ve arzda nice ayetler vardır ki insanlar onlara aldırış etmeden çekip gidiverirler. Semavat ve arz ne ile doludur? Delillerle. Ne dedi? Mütenevvi dillerinin tercümanı. Mütenevvi diller var. Ayet-i kerime kendisi söylüyor bunu. Eğer biz Kur'an'dan hareketle tanım yapsaydık zaten bu onu gösterecekti. Senurihim ayatina fil afak ve fil enfus.
Afakta ve enfüste size deliller göstereceğiz ki hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Bir şey ortaya çıksın ki bu haktır diye. Buradan da afak ve enfüs delilleri olduğunu görüyoruz. Onun için ben tekvini icaz dediğim zaman dedim ki tekvini icazın içerisine hem kendimiz, yani beşer, bizatihi insan, hem de bizi çevreleyen dış dünya giriyor. Bu ayeti kerime de onu gösteriyor. Yani Kur'an kainat kitabını okuyor. Kainat kitabının içerisine kim dahil? İnsan da dahil. Biz kainat dediğimiz zaman bunun içerisine kendimizi çekmiyoruz. Kendimiz de bunun içerisinde yer alıyor. Bir başka ayeti kerime قُلْ لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّهِمْ لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَنْ تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي. Bu da hepimizin bildiği ayeti kerime. Denizler mürekkep olsa Allah Teala'nın kelimelerini yazmak için deniz ve onun bir mislisi daha tükenir de onun kelimeleri tükenmez. Peki şimdi şöyle bir soru sorayım. Başta demiştim, bunu okuduktan sonra ne olacak? Evet, bunu okuduktan sonra şunu anlıyoruz ki aslında Kur'an-ı Kerim'in gönderilme nedenlerinden en önemlisi dış dünyada yaşadığımız hadiseler, dış dünyada var edilmiş bütün mahlukat hepsi birer risaledir. Bunların hepsinde bizim okuyabileceğimiz bir şey bulunmaktadır. Ama bunu bize söyleyen, bunun nasıl okunması gerektiğini bir tercüme olarak bize anlatan Kur'an-ı Kerim'dir.